Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanlığı Sözcülüğünden yapılan açıklamaya göre görüşmede, ikili siyasi ve ekonomik ilişkiler, savunma işbirliğinin geliştirilmesi ve küresel ve bölgesel konular ele alındı. Görüşmede, Afganistan'daki siyasi durum ve insani yardımlar, Suriye'nin toprak bütünlüğü ve terörden arındırılması, Libya'daki siyasi süreç ve seçimler, Yukarı Karabağ'da barış ve istikrarın kalıcı hale getirilmesi, Ukrayna'nın doğusunda yaşanan gelişmelerden duyulan endişe, Belarus-Polonya sınırındaki gerginliğin çözülmesi ve Doğu Akdeniz konuları etraflıca değerlendirildi. Görüşmede ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden arasında Roma'daki G yirmi zirvesinde üzerinde mutabık kalınan ortak stratejik mekanizmanın detayları konuşuldu. Beyaz Saray, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ve Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan arasında gerçekleştirilen telefon görüşmesinde ikili ve bölgesel konuların ele alındığını açıkladı. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Emily Horne, yaptığı yazılı açıklamada Kalın ve Sullivan'ın bugün bir telefon görüşmesi yaptığını aktardı. Açıklamada Horne, Kalın ve Sullivan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın otuz bir Ekim'de Roma'da yaptığı görüşmenin ardından A B D-Türkiye ikili ilişkilerindeki gelecek adımları görüştü, ifadesine yer verdi. Horne, Kalın ve Sullivan'ın Ukrayna, Afganistan, Suriye ve Güney Kafkaslar gibi bölgesel konular hakkında görüş alışverişinde bulunduğunu, ayrıca Doğu Akdeniz'de istikrarın korunmasının önemini vurguladığını aktardı. Cumhurbaşkanlığı Sözcülüğünden yapılan açıklamada ise görüşmede, ikili siyasi ve ekonomik ilişkiler, savunma işbirliğinin geliştirilmesi ve küresel ve bölgesel konuların ele alındığı bildirilmişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.